Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Evet, bu videomda sizlere tiyatro kitap yazımından önce başlamış. Bu konuda bu bilgiyi vermek istiyorum. Tiyatro kitap yazımından önce başlamış derken nasıl başlamış diyeceksiniz. Tiyatro kökeni tarihi, tiyatro kökeni kitap yazımından önce başlamış. Yani şöyle söyleyeyim, Evliya Çelebi bugün köyleri gezerek ilk önce kendisi yazmış eserini, seyahatnamesini yazmış, elinde yazmış. O zamanın koşullarında fotokopi diye bir şey yok. Bu fotokopiyi çektirmemiş. Fotokopiyi çektirmediği için çektirme durumu yok, yani fotokopi yok. Kitap basımı da yok. Diyar diyar gezerek tiyatronun oluşmasını sağlamış. Yani topluluk önünde konuşarak insanlar belki 1000 kişi, 5000 kişi sizi dinliyor ve sizi dinlemesini sağlayaraktan şey yapmış. Tiyatronun oluşmasını sağlamış. Öyle söyleyeyim. Şimdi günümüzde Türkiye toplumuna baktığınız zaman insanlar çok fazla kitap okumayı sevmiyorlar. Roman okumayı da sevmiyorlar. Seven de var da hani çok değil. İnsanlar genellikle görsel olarak seviyorlar. Yani video çekiyorlar ondan sonra. Daha çok dizi ve sinema filmi izlemeyi seviyorlar. Kitap okuyup da kafamı ağrıtmak istemiyorlar. Bakınız ben kitap okurken benim halam ne derdi biliyor musunuz? Aman derdi, hiç kafamı ağrıtamam. Yazar kendi kafasına göre yazmıştır derdi, tamam mı? Derdim ki hala derdim, yazar kendi kafasına göre yazmış da benim bunda öğreneceğim bir şeyler var derdim, tamam mı? Bana elektriği yakıyorum diye kızardı. Gündüz oku derdi. Ben de gündüz okuyamıyorum. Kafam gece çalışıyor derdim. Gece okurdum falan filan. Neyse böyle sözlerimiz falan filan olurdu sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenler. Tiyatro kitap yazımından önce oluşmuş. Öyle söyleyeyim ben size. Bunu seyahatnameye borçluyuz. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesine borçluyuz sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Evet, ama günümüzde tiyatro severler 27 Mart tiyatro tarihi olmasına rağmen halen insanlarda tiyatro kültürü gelişmiş değil. Resim kültürü de gelişmiş değil. Bakınız dün kuzenimle görüştük. Kuzenim Hollanda'da yaşıyor. Hollanda'da. Resim yapıyor. Instagram'da paylaşıyor. Dedim ki sen o tabloları dedim satabiliyor musun dedim. Hiç satamadım Berin abla dedi. Şimdi benim tanıdığım birisi var. Kendisi aynı zamanda ressam, belgeselci. Şeye gitti, Almanya'ya gitti tablolarını satmaya. Adam geldi dedi ki bir tane satamadım dedi. Bir tane satamadım tablo dedi. Ben bunu dayıma <laughs> anlattığımda dedi ki ya dedi millet tabloyu ne yapsın dedi. Aç karnını zor doyuruyor dedi. Ne yapacak dedim. Ben dedi kendi fotoğrafıma bakarım dedi, tamam mı? Ben dedi kendi fotoğrafıma bakarım dedi sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenlerim. Sonrasında işte bu gibi diyaloglar oldu. Bu gibi diyaloglar oldu. Yani ben burada şunu anlıyorum. Aslında tiyatro ve tablo bütün dünyada hani çok rağbet gören alanlar değil. İnsanlar Konu konuyu açıyor, laf lafı açıyor. İnsanlar buna talep etmesi gerekiyor dediler. Yani ilk önce insanlar karnını doyurması gerekiyor. Ondan sonra işte karnını doyurduktan sonra işte kirasını vermesi gerekiyor. Ondan sonra tiyatroya gidecek. Ondan sonra kitap okuyacak falan filan diyoruz. Yani bunlar sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada aynı. İnsanların yaptığı harcamalar söz konusu. Bütün dünyada insanların yaptığı harcamalar söz konusu olunca dünyada bütün yapılan harcamalar değişiyor. Öyle söyleyeyim sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Evet. Ben şöyle söyleyeyim. <clears throat> Mesela tiyatroya ben gittim. Bundan birkaç sene önce gittim. Ondan sonra orada bir Vanya Dayı diye bir eseri izledim falan filan. Dedim oyun yapmışlar ama hani diyorum ki Vanya Dayı'yı niye izliyorum ben, tamam mı? Yani hani şimdi genellikle insanlar şöyle yaparlar. Sinemaya gittiklerinde ya da tiyatroya gittiklerinde eğer bir yerde ilan gördükleri zaman şey yaparsın, ilana göre gidersin. Mesela benim en çok izlemek istediğim oyun ne biliyor musunuz? Kürk Mantolu Madonna. Kürk Mantolu Madonna'yı izlemek istiyorum. Kürk Mantolu Madonna'yı. Ondan sonra işte onu da zamanlara uymadığı için izleyemedik falan filan. Kürk Mantolu Madonna. Şimdi izliyorsun sen. Bunu okuyanlar da var Kürk Mantolu Madonna'yı. Sonrasında sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim, Kürk Mantolu Madonna'da işte şey yapıyorsun. Oyuna dayalı olarak gidiyorsan bunu izliyorsun. Ama oyunu dayalı olarak gitmeyip hadi arkadaşınla sinemaya gittiğinde hadi ben şu filmi izleyeyim dediğim öyle çok oldu. Bilmem anlatabildim mi? Hatta şeye gittik. Benim ilk böyle biriyle ilk sinema, onun ilk sinema izlemesi Erkek Jigolo filmiydi falan filan. Kiminle izleyeceksin dedi. İşte dedim kardeşimle izleyeceksin dedi. Güldü falan, kardeşinle mi izleyeceksin diye. Neyse kardeşim izledi. Sonra ona ekranda falan yayınladı. Çok komik komediydi. Komikti öyle söyleyeyim ben size. Tiyatroya gittiğinde de insanlar genelde diyor ki hadi kafamız esti, tiyatroya gidelim. Bunu öylesine izliyorlar. Yani hani özellikle bir oyunu izlemek için değil. Öylesine gidiyorlar. Öylesine izliyorlar tiyatroyu, sinemayı. Ama bunun böyle fanatiği olan insanlar var. Mesela benim ablamın kız arkadaşının anneannesi dermiş ki onu her ay, torununu her ay sinemaya götürürmüş, tiyatroya götürürmüş. Ya para olduktan sonra tiyatroya, sinemaya da gidersiniz. Ben o yüzden sinemacı arkadaşlara, tiyatrocu arkadaşlara diyorum ki şu bileti indirin. Şu bileti indirin ki insanlar gelsinler. Yani yüksekten uçmayın öyle. İndiriyoruz diyor, ona da insanlar gelmiyor diyor. O zaman yapacak bir şey yok. Gelmiyorsa gelmiyordur. Yapacak bir şey yok sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Evet, canlarım benim, fanlarım benim.
Tiyatronun yine de kıymetini bilelim. Tiyatroda ve sinemada, müzikte bunlar bilimde size dünyayı tanıtmayı sağlar. O yüzden bunlara sahip çıkalım, destek olalım. Kültür Bakanlığı buna ayrıyeten bütçe ayırsın. Ayırıyor biliyorum ama daha fazla bütçe ayırsın istiyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız. Canlarım benim, fanlarım benim. Hoşça kalın.